Ana ne yaptın ya? Koca tepsi getirmişsin. Bir kutu getirsen yeter de iki topu dört kişiyiz ya.
Aman yersiz yersiz, kafayız çalışsın biraz.
Allah senden razı olsun. Sen olmasan var ya burada hepimiz acımızdan öleceğiz.
Yok, nankör.
Hakikaten doğru söylüyor.
Sana da yok o zaman.
Vallahi hayırlı uğurlu olsun ha. Daha erken gelecektim ama işten güçten anca vakit bulabildim işte. Ee, yetecek misiniz bu kadar insan işe güce ha?
Anacığım zaten eskisi kadar çok iş yok. E, olana da dördümüz yetiyoruz. Mari de yardım ediyor.
Ha, Mari.
Ha siz tanışmadınız değil mi?
Yok, tanışmadık.
Şirketimizin anası.
<laughs> Ay, ay, estağfurullah kızım.
Bak orada babam sağ olsun yazıyor ama anam olmasaydı hiçbirimiz bir alt edemezdik.
Vallahi çok doğru söylüyor.
Tekrar memnun oldum efendim.
<laughs> Hoş gelmişsin kızım. Size de hayırlı uğurlu olsun. Maşallah.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Mari kızım. <laughs>
Ana kötü öksürüyorsun be.
Aman sorma, üşütmüşüm oğlum.
Ya gözünü seveyim dikkat et.
Ee, Ali Bey şunları inceleyebilir misiniz? Tamamsa böyle ilerleyeceğim.
Ver bakayım. O ne?
Şey, özel çay.
Aa, benim için mi? Aa, aa.
Evet, e, yani öksürüğünüz için. Ihlamur, taze zencefil, nane. Bu sabah aldım aktardan. Bana çok iyi geliyor. Hem de tadı da güzel.
<laughs> Hay Allah, nereden çıktı şimdi bu?
Deli ana o, deli.
E,
Bana da sabahları yeşil çay içer misin diye soruyor.
bunu da evde içersiniz.
<laughs>
Neyse ben e, işe geri döneyim.
Maşallah, pek de girişken bir şey.
İyidir Maria, çalışkan kız.
Gözü tuttu yani.
Ha tuttu, niye tutmasın?
Hemen de baş köşeye kurulmuş kız. Dün bir, bugün iki daha. Ali ile Bülent de sırıta sırıta dolanıyorlar arkasından kızın. Mari midir nedir, ne karın ağrısıysa artık. Vallahi ben huylanıyım ha.
<laughs> Ya alt tarafı asistan, stajyer mi ne değiller. Yani ne diye kuruntu yapıyorsan?
E kız pek güzel.
He, olsun. Senin oğlanla karı budalası değil. Ne diye kızın günahını alıyorsan?
Ne bileyim ha, daha oğlanla kız tam barışmadı. Ali bir yerde, Sinem bir yerde oturup duruyor. Korkuyorum kız aklını çelecek oğlanın.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir, bir şey, kötü bir şey kokuyor ya. Sen ne içiyorsan?
Şey, Mari aktardan yaptırmış bir çay içiyorum işte.
<laughs> İlahi Esma. Bir de kıza laf ediysen. Bak, iyi kız işte.
Aman meraktan içeyim. İlaç almaktan iyidir.
Ne yaptın ya? Bitmedi mi daha? Kaç oldu saat?
Bitti. Sadece üzerinden geçiyorum.
Hadi.
Ama hala işim çok.
Barda mesai yok galiba bu gece.
Hala devam. Çıkacağım birazdan. Aslında siz de gelmek istemez misiniz? Ali Bey'e de söyleriz. Ah, geç mi kaldım yoksa?
Bir on yıl kadar. Ben o gürültü için inceden yaşlandım. E, Ali de evli barklı adam. Sen en iyisi bizden umudu kes. Pardon. Müşteri arıyor. Buyurun e, Sait Bey, sizi dinliyorum. Tabii ki efendim, buyurun. Evet, biz de kampanya üzerinde çalışıyoruz şu anda. Hadi ya.
Vay be ajan koçum benim. Demek üstün zekalı çıktın. E normal babasını çekmiş çocuk tabii.
Sevsek.
Efendim Bülent? Ya o ne demek ya? Nasıl hazır olsun iki güne? Boyacı küpü mü bu? Batır çıkar hazır olsun sunu. E demedin mi adamlara olmaz iki günde diye? Ee? İyi tamam kapat hadi su. Yemek yiyorum şimdi sonra konuşuruz.
Hani şu gösteriye gidecektik ya, uçan çocuklar olan.
Ha.
Unuttun değil mi?
Yok ajan unutmadım ya, unutur muyum?
Söz ver.
Tamam söz. Ya özür dilerim.
Ali aman kaçıncı bu? Biz kalkalım istiyorsan sen daha rahat konuş.
Efendim Mari? Evet evet Bülent'le konuştum. Ha. Ben de eve geçeceğim, çalışacağım sabaha kadar. İyi tamam. Hadi bay bay. Ya benim gitmem lazım, kusura bakmayın.
Baba, Babalar ve Oğullar futbol turnuvası kupası bizim değil mi?
Hı. Alacağız oğlum, merak etme. Hadi afiyet olsun.
Yok onun içine onu karıştırıyormuş, öyle yapıyormuş, bunu koyuyormuş da öksürüğe iyi geliyormuş.
Ay sevsinler onu ya.
Sanki biz bilmiyoruz doğal ilaçları, alternatif tıbbı.
Hiç.
Ya kadının alerjisi varsa ya da atıyorum tansiyonu yükseldi, küt diye gitti kadın. Ne yapacak?
Hiç ya.
Sen kadını öldür, ondan sonra ne o? Ama ben doğal ilaç yapıyordum. Biz sekiz on sene ne on, on beş sene boşuna mı dirsek çürüttük hekim olacağız diye?
Hiç ya.
Hayır sen gel dünkü bilmem ne, tövbe, tövbe estağfurullah. Dünkü çocuk burnu sümüklü doğal ilaç yapacağım.
Ay bu arada yirmi beş yaşında gösterse de gam yemeyeceğim biliyorsun değil mi? Sen ne yapıyorsun? Ali'yi mi arıyorsun?
Esma anneyi arıyorum. Ne yapmaya çalışıyormuş şu Mari midir nedir ne haltsa bir öğreneceğim. Alo anneciğim nasılsın canım?
İyiyim kızım iyiyim.
Ha Ali öksürüğü var dedi de merak ettim nasılsın diye.
E işte bitki çayı falan içeyim.
Yok anneciğim, ne çayla mayla olacak iş değil onlar. Olsa biz yazmaz mıyız reçeteye? Sen bak bak ben sana söyleyeyim. En iyisi ne yap biliyor musun canım? Kalk söyle Maho seni buraya bir getirsin. Bir güzel bir röntgen çektirelim. Bakalım neymiş ne değilmiş. Ona göre ilaç yazalım sana. Hatta al babamı da getir buraya. Bir güzelce onun da böyle bir eksik tahlilleri varsa onları da yapalım. Bitsin gitsin.
Eh oldu peki kızım. Hadi kalın sağlıcakla.
Tamam kuzum. Hadi öptüm ellerinden. Görüşürüz.
Sen var ya sen.
Kaçın kuralsıyım kızım ben?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.